Senin yüzünden okula geç kalacağız Zeynep ya. Gerçekten ne yapacağız? Öğretmen kızacak sonra.
Ama Gökçe abla, benim o deniz incisini bulmam lazım. Deniz incisi yoksa okula gitmemin anlamı yok. Ödevim vardı.
Sana diyorum şu deniz okulundaki ödevlerini son güne bırakmasan mı artık? Deniz incisi biz şimdi nerede bulacağız? Hı? Sanırım buldum, yaşasın. İşte burada, görüyor musun? Deniz incisini bulduk sonunda. Şöyle bir alayım bakalım. Ha, evet işte bulduk. Geldi mi bakalım sana?
Evet, baksana Gökçe abla. Bu deniz incisi çok güzel.
Çok güzel. Fakat kötü olan bir şey var. Okula geç kaldık, okula. Öğretmen beni mahvedecek. Deniz P'si öğretmeni burada olduğumuzu bir duysa çok kızar.
Hey dur, hadi gel bir yukarıya bakayım. İnsanlar ne yapıyor çok merak ediyorum.
Olmaz. Okula geç kalacağız.
Lütfen ucundan bakayım.
Olmaz dedim sana. Çok tehlikeli.
Ne oluyorsun?
Of of. Şöyle ucundan bakıp okula geri döneceğiz. Anlaşıldı mı Zeynep'ciğim?
Tamam, sen çok yaşa. Benim güzel Gökçe ablam. Aa, baksana Gökçe abla, orada bir insan var.
Evet. Vay canına, ayakları var. Ne garip, öyle değil mi? Şöyle hafif çıkıyorum. Aa, sahiden insan. Aa, bakalım. Vay canına. İnsanların dünyası ne kadar güzel, öyle değil mi?
Evet Gökçe abla, dünyaları çok güzel.
Ama yeter bu kadar. Hadi gel bakalım. İnsanoğullarının bizi görmemesi gerekiyor. Deniz kurallarını çiğnemeyelim. Artık okula gidiyoruz. Yürü bakalım.
Geldim, beni bekle.
Ah Zeynep, ah senin yüzünden okula geç kaldık ya, geç kaldık.
Uy Gökçe abla, bayağı benim de öğretmenim bayağı kızacak. Birinci sınıftayım daha ve okula geç kaydım.
Neyse ki dünya çok güzeldi. Orayı görmek sahiden harika. <laughs> O zaman insanlara birazcık çiçek gönderiyorum. Çiçeklerim yukarı çıksın ve onların olsun.
Evet ama sen biraz daha göndermeye devam edeceksen ben gidiyorum, geç kaydım.
Şuna bak şuna. Hemen sattı beni. Senin için ta nerelere gittim. Ay bugün su da gerçekten çok güzel, harika. Neyse bakalım. Benim artık sınıfa girmem lazım. Öğretmen çok kızacak, çok. Ah Zeynep'ciğim, ah valla.
Sen yine kime söyleniyorsun bakalım?
Ay sorma Ahmet, okula geç kaldım. Öğretmen kızacak. Zeynep tutturdu. Deniz incisi ödevini yapmamış. Ta insanoğlunun yüzeyine kadar çıktık resmen.
Vay canına, nasıldı, güzel miydi, anlatsana biraz.
Şu an anlatamam. Geç kaldım. Hadi sınıfa gidelim. Sen de geç kalmışsın sahi. Neredeydin acaba?
Nerede olacağım? Öyle birazcık gezindim vallahi. <laughs>
İyi yapmışsın. Tamam hadi gel bakalım. Ah, işte öğretmen orada. Öğretmenim çok özür dilerim geç kaldığım için.
Gökçe'cim bu kaçıncı defa tekrarlanıyor. Artık okula geç gelmeni istemiyorum. Bir daha geç kalırsan eğer seni sınıfa almam. Ve sen Ahmet, yırttığını mı zannettin oturunca? Bir daha seni de görmek istemiyorum. Duydun mu geç kalırsan?
Aa, tamam öğretmenim. <laughs> Hepsi Gökçe'nin yüzünden. Kusura bakmayın.
Şuna bak. Büyük iftiracısın. Büyük, tamam mı? Senin saçlarını yolarım. Düzgün konuş benimle.
Aa, bana diyene bak. Asıl ben senin saçlarını yolarım. Al dedim sana. Al bakalım.
Al dedim sen al bakalım, sen al dedim. Sen al dedim.
Yeter! Bıktım artık sizden. Size harika bir görev vereceğim ki uslanın. Sizi köpek balıklarının olduğu mağaraya gönderiyorum. Gidin oradan bana hemen deniz incisi alıp gelin.
Deniz incisi mi? Aman ne deniz incisiymiş öğretmenim.
Sana diyorum, hem de hemen gidiyorsunuz. Ahmet'le birlikte anlaşıldı mı bakalım? Eğer inciyi getirmezseniz sizi derste bırakırım görürsünüz. Ve hiçbir şekilde deniz okulundan mezun olamazsınız.
Ha? Oo, hepsi senin yüzünden iftiracı.
Oo, sus dedim sana. Hala kızıyorsun bana. Öğretmen ceza verecek.
Ne kadar akılsızsınız. Yine kavga ettiniz, yine ceza aldınız.
Deniz perisi haklı valla. Gerçekten siz sürekli böyle kavga mı edeceksiniz?
Sus deniz polisi Kerem komiser. Hiç uğraşamayacağım seninle. Gideceğiz mağaraya. Ya köpek balıkları zarar verirse?
İşte seni yerler, ben de senden kurtulurum.
Şuna bak dediğin lafa bak ya. Neyse hadi yürü gidelim o zaman da bir an önce şu deniz incisini verelim. Hepsi senin yüzünden başımı derde sokup duruyorsun.
Asıl sen benim başımı derde sokuyorsun. Sen sokuyorsun benim başımı.
Aman kapa çeneni. Yürü hadi gidiyoruz, yürü bakalım. İşte geldik. Yer burası. Mağara burası ama korkuyorum Ahmet.
Korkma, sana bir şey olmasına izin vermem biliyorsun.
Biliyorum. Köpek balıklarını görünce arkama saklanma da.
Ben mi? Ya ben bu evrenin, dünyanın en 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 şey insanıyım. Ne? Korkak olmayan deniz erkeğiyim. Tam bir deniz erkeğiyim ben. Sek deniz erkeğiyim.
Sekdeniz erkeğiymiş. Neyse yürü gel bakalım. İşte oradalar. Bana bakıyorlar, korkuyorum.
Korkma.
Şuna bak, uzaklaştı bile. Korkunun ecele faydası yok. İşte buradasınız demek. Sizi mahvetmeye geldim. Deniz incisini istiyorum. Duydunuz mu köpek balıkları?
Ha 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 ha. Duydunuz mu? Deniz incisini deniz kızına verir miyiz biz?
Vermeyin. Ben de o zaman canınızı alırım. Kusura bakmazsın artık. Al bakalım seni gidi köpek balığı kardeş. Sen de al bakalım. Sen de al ve sen de al. <laughs> İşinizi bitireceğim. Deniz incisini istiyorum.
Aa, yardım edin. Hadi köpek balıkları saldırıyor.
Saldırıyoruz, saldırıyoruz. Ona inciyi vermeyiz, vermeyiz, vermeyiz.
Bekleyin Vermezsiniz. Al dedim, al dedim.
Uzak durun Gökçe'ye dokunamazsınız. Al dedim, sen de al bakalım. Burada da çok fazla var. Onların hepsinin işini bitireceğim Gökçe, merak etme.
Merak etmiyorum. Ben de bitiriyorum zaten hepsinin işini. Al dedim sana, sen de al bakalım. Ve sen de al.
Olamaz. Saldırıya uğradık. Senin işini bitireceğim. Duydun mu? Buraya gel, deniz kızlarından nefret ederim.
Biz de köpek balıklarından. Ha, başardık. İyisin değil mi? Bir yerine bir şey olmadı.
Yok yok, olmadı. Teşekkürler yardım ettiğin için.
Ne demek? Sonuçta öğretmen ikimize görev verdi.
Evet, hadi gel bakalım. Aa, burada bir sandık var. Yaşasın, deniz incisini buldum. <laughs> Öğretmen bunu görünce bize kızmayacak ve deniz okulundan mezun olacağız Ahmet.
Evet öyle. Bu arada sana bir soru. Cevap ver bakalım. Dünyanın ve denizin en yakışıklı deniz insanıyla bir arada olmak nasıl?
Bilmiyorum ki, hiç yaşamadım.
Ha, ben buradayım ya akılsız.
Ben yaşamadım yine de. <laughs>
Ha, çok komiksin sen değil mi?
Evet, çok komiyim ama sen benden daha komiksin. Hadi yürü gidelim bakalım. İşte geldik, yaşasın. Öğretmene deniz incisini verebileceğiz. Öyle değil mi Ahmet?
Öyle öyle. Hadi gel gidelim de verelim bakalım.
<laughs> Tamamdır. Köpek balıklarıyla da mücadele ettik. Vay canına, çok havalıydı. Düşünsene, onca köpek balığını alt etmeyi başardık.
Sahiden öyleydi. Ama hepsini ben alt ettim ben.
Aynen aynen. Rüyanda görürsün sen onu. Ben olmasam şimdiye yem bile olmuştun. <laughs> Öğretmenim merhaba. Biz geldik.
Hoş geldiniz bakalım yaramaz öğrencilerim. Umarım deniz incisini bulmuşsunuzdur. Yoksa bu sizin için pek de iyi olmaz.
Bulduk öğretmenim. Üstelik köpek balıklarının bile işini bitirdik.
<laughs> Harikasınız Gökçe. Başarabileceğinizi biliyordum. Bir de Ahmet'le birbirinize girip durmasanız mı artık?
Haklısınız öğretmenim. Biz zaten arayı düzelttik. Öyle değil mi Ahmet?
Oo, aynen aynen düzelttik.
Oo, öğretmenim siz onları düzelttim dediğine bakmayın. İki güne kavgayı başlatırlar.
Ay aynen yani, sanki bilmiyoruz bunları. Hey, birbirinize aşıksanız söyleyin valla.
Oo, ne aşkı be. Gökçe'ye kimse aşık olamaz.
Sana ne Kerem komiser? Sana ne oluyor acaba?
Hakikaten sana ne oluyor Kerem komiser?
Şş, sessizlik ama. Neyse bakalım. Hadi artık. Şimdi dersimize geçeceğiz.
<gasps> Öğretmenim geçemeyeceğiz. Kusura bakmayın, zil çaldı.
Yine dersten yırttın Gökçe'cim.
Öğretmenim ben değil, herkes yırttı valla. <laughs> Neyse ben kantine gidiyorum. Yaşasın be yaşasın. Oh be, dersten de kaytarmış oldum. Ama karnım nasıl acıktı. Burada enfes bir yosunlu pasta gözüküyor. Ahmet ne yapıyorsun sen ya?
Aa, pastanı yedim yedim. Oo, karnım da bayağı acıkmış sahiden.
Uf, senden nefret ediyorum. Hadi git kış kış başımdan.
Ama ben de sana bayılıyorum. Hadi gidiyorum. Deniz perisiyle birazcık muhatap olayım. Sen de beni kıskanma, merak etme. Seni de seviyorum.
Akılsız kafalı ya. Yiyeceğimi de bitirdi. Neyse ben kendime yenisini alırım. Harika gözüküyor. Midyeli pasta çok güzel.
Ama sen daha da güzel.
Aman Kerem komiser, üf, vazgeç artık şu söylemlerinden.
Of, tamam tamam hadi gel bakalım. Su çok güzel. Gel birazcık yüzelim, ne dersin?
Ya sudan yeni geldim zaten, bir karnım Kerem komiser. Uf uf yani kafamı vurdun. Neyse Kerem komiser.
Oha, su çok güzel, hadi gel yüzelim biraz.
Ya sudan yeni geldim. Benim karnım açtı.
Nasılsın anlat bakalım, iyi misin? Çıkışta deniz kafesine gidip harika şöyle güzel bir somon yiyelim mi?
Ay karnım çok aç. Yok, çıkışta ödevlerimi yapmalıyım.
O zaman en azından ödevlerime yardım et. Sınav haftası. En çalışkan sensin. Bir de al bakalım bu çiçekleri.
<laughs> Teşekkür ederim. Çiçekler çok güzel. Tabii ki seni sınava çalıştırırım. Lafım olur. Sen de çok zekisin Kerem komiser ama derslerine çalışmıyorsun.
Haklısın galiba. Of, neyse aklıma yine dersler geldi. Hadi ben test kitabı çözmeye gidiyorum birazcık.
İyi tamam. Bilemediğin olursa sor bana, olur mu?
Tamam tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Su sahiden çok güzel be bugün, yaşasın. <laughs> Yaşasın be yaşasın. Çok güzel çok güzel.
<laughs>
Hı? Bu da ne? Bu Tospik'in sesi. Aa, niye ağlıyor ki acaba? Hey Tospik, niye ağlıyorsun? Bugün seni okulda da görmedim. Sen nerelere kayboldun?
Çok kötü bir şey oldu Gökçe. <laughs>
Ya dur, hastalanacaksın. Niye böyle ağlıyorsun anlat bana. Belki derdine derman olurum.
Olamazsın. Ben deniz mercanlarımı kaybettim. Onlar benim için çok değerliydi. Şimdi onlarsız ne yapacağım? Tospik onlarsız yaşayamaz. Tospik çok üzgün. Tospik çok üzgün.
Tamam Tospik, üzülme. Biliyorsun ben bir yer biliyorum. Deniz mercanlarıyla dolu. Halkaları başarıyla geçersek deniz mercanlarını buluruz.
Ha? Sen sahi mi diyorsun? Tospik'i ümitlendirmiyorsun değil mi?
Hayır tabii ki Tospik'cim. Hadi gel, önemli değil.
Ama Gökçe'nin okulu ne olacak? Tospik üzülür Gökçe okula gitmezse.
Merak etme. Ay, öğretmen kızacak ama ne yapayım? Yarın yine kesin bir görev verir, ben de atlatırım.
Aa, Gökçe cesur, Gökçe çok iyi. Tospik Gökçe'nin en yakın arkadaşı.
<laughs> Sen de benim en yakın arkadaşımsın Tospik'im benim. Hadi gel bakalım, mercanlarını bulmaya gidelim. <laughs> İşte Tospik, mercanların olduğu yer burası. Ama sessiz ol, balinalar olabilir.
Tospik balinadan korkar.
Merak etme Gökçe, Tospik korur Tospik'cim. <laughs> Hadi gel bakalım, halkalardan gidelim. Üzülme, ben de bir şey oldu zannettim. Öyle ağlanır mı? Canını sıkma. Ben senin bir sorunun olursa çözerim.
Aa, Gökçe çok cesur, Tospik çok şanslı. Gökçe gibi arkadaşı var Tospik'in.
Asıl Gökçe çok şanslı. Senin gibi arkadaşım var. Aa, Ahtapot da orada. Merhaba Ahtapot kardeş. Nasılsın bakalım?
Hadi yürü gitme başımdan.
Ah bu ahtapotların siniri.
Aa, çok kaba. Ahtapot çok kaba. Tospik kızdı ona. Hadi yürü gitsin bakalım Ahtapot.
Tospik ne vurdun adama? Aman yürü yürü, hadi gel bakalım. Mercanını bulalım bir şekilde. İşte bu halkadan da geçtim. Allah, bunu başaramadım. Ya Tospik bu zormuş.
Aa, Gökçe beceriksiz. Merak etme, Tospik onu kucağına aldı. <laughs>
Ay, Tospik'cim çok iyisin. Hadi gel bakalım. Buradan da geçeceğiz ve buradan da. Şimdi buraları geçersek ve buraları. Merak etme. Deniz mercanına çok yaklaşıyoruz. Yakında bulacaksın, kavuşacaksın mercanlarına.
Tospik mercanlarını ister. Çok özledi Tospik mercanlarını.
Merak etme. İşte burada mor mercan var, sarı mercan ve lacivert mercan var. İşte Tospik'cim, mercanların burada.
Aha, Tospik çok mutlu. Gökçe sen çok iyisin. Gerçekten herkese iyilik yapıyorsun. Sabah Zeynep'in gitmişsin, deniz incisi bulmasına yardım etmişsin. Gökçe çok iyi Zeynep'e yardım etti. Gökçe Tospik'e de yardım etti. Ve duydum Kerem komisere de yardım edecekmişsin.
Yardımlaşmak güzeldir Tospik'cim. Sen de yardımlaş her zaman.
Ben sadece Gökçe'ye yardım ederim. Çünkü Tospik'in tek arkadaşı Gökçe.
<laughs> Benim canım Tospik'im. Hadi gel bakalım okula gidelim. Teneffüs aram bitmiştir bile. Öğretmen umarım kızmaz. Umarım. İşte geldik Tospik'cim, mercanların da yanında.
Tospik çok mutlu. Tospik eve gidecek. Mercanlarıyla oynayacak.
Tamam Tospik'cim, görüşürüz. Bana gel olur mu, unutma.
Tamam, merak etme. Tospik Gökçe'yi asla unutmaz.
<laughs> Tatlı Tospik. Haydi o zaman gidelim bakalım. Oh be, yorucu bir gündü. Umarım öğretmen yokluğumu fark etmemiştir. Daha zil bile çalmamış sanırım, yaşasın. Neyse kantine gidip birazcık yemek yiyebilirim. Of, ne acıkmıştı karnım ya. Ne acıkmıştı.
Aa, çok acıkmışım yine.
Ya Ahmet, senden nefret ediyorum.
Ahmet kaçar. <laughs>
Yine aç kaldım yine ya. Of of.